Nihayet uyuduğu uykudan uyandı. Hani yıllar önce yatmıştı, üzerine örtmüşlerdi uyusun biraz diye. Uyandı. Ne zaman uyandı? Deva Partisi'ni kurdururken Ali Babacan'a partinin geri planda olan on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül uyandı. Yavaş yavaş etkinliklere katılmaya başladı. GATA'da elinde gazeteyle milli bayramlarda fotoğraf veren, milli bayramları hiç anlamayan, dinlemeyen, katılmayan, sadece dini bayramlarda ortaya çıkan on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül Avrasya Ekonomi Zirvesi'nde konuştu. Görücüye çıktı. Çünkü Altılı İttifak'ta Cumhurbaşkanı adaylığı tartışmasında Kemal Kılıçdaroğlu'nun en büyük rakibi Recep Tayyip Erdoğan değil. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun en büyük rakibini açıklıyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Altılı İttifak'ta en büyük rakibi, bakın Altılı İttifak diyorum, en büyük rakibi Abdullah Gül'dür. Çünkü Deva Partisi lideri Ali Babacan, efendim Abdullah Gül tecrübesi vardır, adayımız olsun. Hem sağdan da oy alır, biz zaten destek vereceğiz. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu inançlıdır, dini bütündür, Abdullah Gül olsun. Ahmet Davutoğlu eyvallah diyor. Ve Demokrat Parti lideri kesinlikle Abdullah Gül diyor. Ve ne oluyor? Meral Akşener ve Kemal Kılıçdaroğlu. Meral Akşener de Kemal Kılıçdaroğlu kazanamaz düşüncesini net bir şekilde ortaya koyamıyor. Bir ara Ekrem İmamoğlu olsun dedi. Doğru mu? Kemal Kılıçdaroğlu Don Quixote demeyeceğiz. Elinde kılıçla, yanında Sancho Pancho olup da böyle yel değirmenlerine savaş yapmıyor. Belki çok ciddi mücadele ediyor. Restler de çekiyor ve sözüm söz diyor. Refah getireceğim Türkiye'ye diyor. Ama yalnız kalıyor. En büyük rakibi Abdullah Gül.